Aç bakalım ağzını. Aferin benim güzel kızıma.
Baba daha yemesem.
Meyve suyunu da iç, sonra kalkabilirsin.
Geldi.
Niye öyle lan telefonda posta koyarmış gibi konuşuyorsunuz?
Bizim Necdet genelde kibar bir adamdır. Yapmaz öyle şey.
Deyin ne diyecekseniz gideceğim.
Ne biliyorsan anlat. Merak etme. Kimse bir şey yapamaz sana. Bu arkadaşı tanıyor musun?
Yo.
<laughs>
Paraları o polisten alıp Mümtaz Amir'e verdim. Karşılığında da bana beş bin lira verdi.
Bunları savcıya da anlatır mısın?
Anlatırım.
Allah belanızı versin. Ne istiyorsunuz?
Benim sizden tek isteğim var. Başarılı bir kariyeriniz olsun. Hatta emniyet müdürü bile olun. Yani şimdi amirliğe kadar yükselmişsin. İşsiz güçsüz kalmanın ne anlamı var değil mi? Bahri'yi bitirmeme yardım edeceksin.
Nasıl yapacakmışım bunu?
Nasıl istersen sana kalmış.
Adam benden on kat güçlü. Ben biterim, o bitmez.
Seçim senin Mümtaz. Bahri ile kendi aranda bir seçim yapacaksın.
Düşün taşın kararını ver. Yoksa yarın sabah kendini savcının karşısında bulursun. İyi günler. Gel.
Dört kişinin ölümüyle ilgisi olan birini bulduk müdürüm. Şahsın adı Poyraz Karayel.
Of, yine mi Poyraz? Geçen de de geldi kulaksız cinayetiyle alakalı olarak.
Evet müdürüm. İki tane çocuk hastaneye götürmüş. Ee, ifadelerini aldık. Olay yerinin yakınlarında yaralı halde bulmuşlar.
Peki hala hastanede mi?
Yok müdürüm.
Anlıyorum. Tamam sen çık.
Lan bir zaferimiz eksikti ya. Üf, Allah kahretsin. Efendim müdürüm.
Mümtaz nerede bu Poyraz Karayel? Adam hastaneden kaçmış gitmiş, arkasında tam dört tane ceset var. Savcı soruyor hala birini getirmediniz diye.
Ya müdürüm hastanede birileri ziyaret etmeye kalkışmış evinde. Ben de bir ekip yolladım efendim.
Ya Mümtaz sen hasta mısın, kafayı mı yedin? Adam resmen mafya adına infaz yapıyor. Adamı alıp burada terleteceğinize bir de evine ekip mi gönderdin? Git al gel şunu.
Alamayız efendim.
Ne demek alamayız?
Alamayız efendim, alamayız. Çünkü adam bize çalışıyor.
Mümtaz sen ne diyorsun? Nasıl bize çalışıyor?
Ya müdürüm bana ne demiştiniz hatırlasanıza. Ne yap yap bu Bahri Umman'ı bitir. Ben de Poyraz'ı taktım peşine. O da gitti yanına girdi.
Oğlum bu adam meslekten atıldı.
E daha iyi. Hiçbir şey bulamazlar hakkında. Siz bana güvenin ya, Poyraz sağlam adam.
Peki nasıl kabul etti?
Ya teşkilata geri geleceksin dedim, oğlunu alacaksın dedim falan.
Bak bir yamuk çıkmasın. Yoksa yakarsın kendini.
Yok müdürüm ya, niye olsun ya? Poyraz bizim için çalışıyor. Zaten şimdi onu alırsak operasyon mahvolur. O kadar emek verdik, boşa çıkmasın. Zaten çok az kalmıştı. Poyraz ipini çekmek üzereydi Bahri'nin.
Bak kahretsin ya.
Ya siz merak etmeyin, o iş bende.
Her şeyi bana rapor edeceksin, tamam mı?
Tamam efendim, tamam. Şimdi yan bastık ya.